Peki.
Bir hususta tabii Etimesgut. İsterseniz orayı anlatayım. Eğer vakitimiz varsa.
Tamam. Kısaca alabilirim onu da.
Tabii Etimesgut meselesi şöyle. Şimdi her ne kadar Meral Akşener reddetse de CHP ile İYİ Parti arasında geçen ay bir gizli kapaklı bir müzakere yapıldı. O müzakerede Mansur Yavaş adına Mesut Özarslan, Portaş Genel Müdürü ve eski İYİ Parti kurucu il başkanı ve İYİ Parti'den istifa eden Ankara Milletvekili Yüksel Arslan ile CHP'den Engin Altay ve bir grup milletvekili oturdular. İYİ Parti'ye bir taslak sundular. Bu taslakta Etimesgut, Gölbaşı ve Polatlı'nın İYİ Parti'ye bırakılması üzerinde uzlaşıldı.
Hı hı.
Ancak İYİ Partili adaylar CHP'den mi girmeli yoksa İYİ Parti'den mi girmeli? Bu bir tartışma konusuydu. Ve Mansur Yavaş Etimesgut için Mesut Özarslan'ı düşünüyor. Polatlı için de eski MHP Belediye Başkanı'nı düşünüyor. Fakat bu Akşener'e götürüldü. Akşener önüne gelen bu taslağı okudu fakat sonra hayır böyle bir şey olmamış dedi ve vazgeçti. Bunun üzerine adeta ihanetle suçlanan Özarslan ve Yüksel Arslan istifa ettiler. Bağımsızlar. Mansur Yavaş'ın oyun planı şuydu. Etimesgut aslında geleneksel olarak merkez sağ bir ilçedir. Nüfusu merkezi Erzurumlar, çoğunlukla Erzurumlardan oluşmaktadır. Fakat Ankaralılar daha iyi bilir. Ahkam da kesmek istemem. Son 10 yılda bir dönüşüm geçirdi. Nasıl İstanbul'da Maltepe, Kartal, Çekmeköy gibi ilçeler sonradan toplu konutlar ve lüks konutlarla donandı ve burada daha çok sosyal demokratlar yerleşti ve yerelde seçime etki ettiler ve AK Parti'den CHP'ye geçmesine yol açtılarsa Ankara'da da Etimesgut'ta böyle bir sosyolojik dönüşüm oldu. Özellikle burada Bağlıca ve Eryaman gibi ilçelerde yoğunlukla CHP'liler yaşıyor. Hatta ben biliyorum mesela benim kayınpederim, kayınvalidem <laughs> Bağlıca'da yaşıyor. 23 Nisan'da 19 Mayıs'ta sitede tören yapılıyor. Yani böyle bayrak çekiliyor. Böyle bölgeler. Bildiğim kadarıyla şimdi burada CHP son seçimde AK Parti'nin 5 puan önünde. Biri 31, diğeri 26. Yani CHP 31, AK Parti 26. Fakat İYİ Parti'nin %15, Zafer Partisi'nin de %3 oyu var. Fakat son yerel seçimde Cumhur İttifakı'nın ortak adayı olan MHP Enver Demirel CHP'nin adayını küçük bir oy farkıyla geçerek burayı aldı. Mansur Yavaş diyor ki ben İYİ Parti seçmenlerini yanıma çekmem gerekir. Ayrıca benim yüzümden İYİ Parti'den istifa edenleri Mansur Yavaş diyor ki ben buradaki %12 İYİ Parti, %3 Zafer Partisi oyunu alarak hem Etimesgut'u kazanırım, hem belediye meclisinde çoğunluk gücüne kavuşurum, hem de İYİ Partileri kendime çeker.
İYİ Parti'nin %15'lik bir oyu varmış orada galiba.
Onları benimle beraber hareket edenleri, evet, benimle beraber hareket edenleri de ödüllendirmiş olurum diyor.
Evet.
Tabii bunun karşısında CHP Etimesgut'ta işte aslında beklenmedik bir şekilde Erdal Beşikçioğlu'nu tercih ediyor. Neden? Benim duyduğum kadarıyla Özgür Özel kendisini seviyor, beğeniyor, izliyor. İkincisi Erdal Beşikçioğlu İlhan Cavcav'ın yeğeniymiş meğerse. Gençler Birliği Başkanı ve aynı zamanda Bağlıca'da oturuyormuş. Ve az önce söyledim, Etimesgut'un dönüşen sosyolojisinde kazanabilir de yani öyle kazanamaz değil. Yani Mansur Yavaş Etimesgut'u İYİ Parti oyunu çekecek diye Mesut Özarslan'ı istiyor. Ama yoksa ben Behzat Ç'nin de yani pardon Erdal Beşikçioğlu'nun da burayı kazanabileceğini düşünüyorum. Ancak şunu da eklemeliyim. Yani sonuçta Mansur Yavaş, CHP Mansur Yavaş olmadan Ankara'yı alamaz. Bu bir gerçek. Ve Mansur Yavaş 5 yıllık belediye başkanlığı olur mu? Değil mi? 5 yıllık belediye başkanlığı döneminde CHP'nin ve ona oy verenlerin yüzünü ağartacak, yere düşürecek bir eylem ve işlem tasarrufu.